Nereden buldun otu?
Buradan herkes geldi öyle. Aç hayvanlar aç. Taze otu yiyorlar, taze otu.
Tabii. Keçi yap şey yapar yani, ağacın ucundaki en küçük şeyleri yer.
Al bak bunu, bak bak. Aysın bak bu otu ne güzel yiyorlar. Bak taze otu nasıl yiyorlar, bak bak taze otu. Löp diye yediler taze otu. Biliyorlar ağızlarının tadını.
Bak yaşadı, görüyor musun keçini? Tertemiz. Şimdi burada koyun olsaydı her taraf pislik içindeydi.
Evet. Ama ben ezelden geldim ya. Al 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 Aysın aç. Taze otu biliyorlar.
Ah. Ay.
O yaprak ya.
Yaprak yemiyor ot.
Yer yer.
Otu güzel ya otu.
Oo. Ben aptallık yaptım.
Neydi o?
Sivrileri coşturdun. Farkında mısın?
Hadi Ceyhun hadi Ceyhun.
Üstüm başım her tarafım doldu. Sivri değil.
Çocuklar indiler.
Dönerken size ot toplayacağım. <laughs> Tamam peki.
Tamam dedi. <laughs> Üstüm doldu ya.
Ne? Ne doldu? Sivri dolmuş.
Bir tane yaprak koparttım alt üstü.
Oha Cano.
Ya sorma. Oh yeah, come on. Kafamda var mı kafamda? Sana bir tane yap işte ağaç yaprağı ucundaki yiyorlar ya ağacın.
Ama baksana ağaç şey olmuş, bit olmuş.
İşte onların hepsi kafama düştü demek.
Aha.
Ama gitmeden bir gün bize gelirsiniz değil mi hafta sonu? He, hafta sonu elti.
Bakıyorum halamla çok iyi anlaştık.
Düşmanın düşmanı dostumdur.
Tamam.
Değil değil. Farelerden çok ayrılıyor. Ne oldu? Fare değil o.
Ne o?
Ense.
Al sefa
Geri zekalı.
Komşuların hepsi.
Bak şimdi.
Fare hobimi yenmek için bir tane hes bıraksan şey olur. Olmaz.
Murat. Bak şimdi şuradaki oturan grubu görüyor musun?
He? Evet.
Olay ne biliyor musun? Bak ben de farelerden korkuyorum. Dur. Evet, kaldırdılar.
Neresi orası? Bizim çocuklar mı? Yok.
Yok.
Keserdi.
Hmm.
Zoom'a bak.
Ne?
Nereden geldi bunlar?
Bu enteresan bir şey var. Ne? Ağaç.
Keçilerin oraya gittik ya.
Dur dur.
Ay hayır, ağacı salladı.